Değerli arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bu videomuzda grafik soruları çözeceğiz. Grafik problemleri. Hemen başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Bir çiftçinin dört yıllık üretim miktarı yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre iki bin altı yılındaki üretim iki bin altı kaç arkadaşlar? on iki. dört yılda üretilen toplam ürünün yüzde kaçıdır? dört yılda toplam ne kadar üretilmiş? altı, on iki daha on sekiz, on daha yirmi sekiz, dört daha otuz iki. Oran on iki bölü otuz ikidir arkadaşlar. Yüzde kaç olduğunu bulmak için paydayı yüz yapan ifadeyi bulmamız gerekir genişletmek için. Veya direkt bölme işlemi yapabilirsiniz. Nasıl okuyoruz bu sayıyı? on iki bölü otuz iki. on iki bölü otuz iki. on ikide otuz iki yok. yüz yirmide otuz iki. üç defa. üç kere otuz iki doksan altı. yüz yirmiden doksan altı çıkarsa yirmi dört. iki yüz kırkta otuz iki yedi defa. yedi kere iki on dört. yedi kere üç yirmi bir. bir de elde yirmi iki. iki yüz kırktan yirmi dört çıkarsa arkadaşlar on altı. yüz altmışta otuz iki kaç defa var arkadaşlar? beş defa. beş kere otuz iki yüz altmış kalan sıfır sıfır. sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş. Kesirli olarak yazalım arkadaşlar. Binde üç yüz yetmiş beş. Bize yüzdesi soruluyor. O zaman paydayı ona böleceğim. Payı da ona böleceğim. otuz yedi virgül beş bölü yüz. Yüzde otuz yedi buçuk oluyor. Cevap Bursa. Diğer sorumuz. Bir fabrikanın altı yıllık üretim artışını gösteren sütun grafiği şekildeki gibidir. Üretim miktarının artış yüzdesi hangi yılda en fazladır? Şimdi artış yüzdesi dendiği zaman arkadaşlar bir önceki yıla göre artış hesaplanır. Şöyle yapıyoruz bunu. Artış miktarımız burada yedi. Yüzdesi yedi bölü beş. Buradaki artış miktarımız dört. on ikide dört. Buradaki artış miktarımız iki. on altıda iki. Buradaki artış miktarımız on sekizden yirmi ikiye dört. Ama on sekizde dört.
Ve buradaki artış miktarımız sekiz, yirmi ikide sekiz. Şimdi zaten en fazla artış yirmi ikiden otuza çıkarken, yani altıncı yılda olmuş, ancak o yirmi ikide sekiz yüzdesi buradaki yüzdeye göre, yani beşte yedi buradaki yüzdeye göre daha düşük. Dolayısıyla en hızlı artış, artış yüzdesi birinci yıldan ikinci yıla geçişte yaşanmıştır. Üretim miktarının artış yüzdesi hangi yılda en fazladır? Artış ikinci yılda gerçekleşmiş. Dolayısıyla en fazla ikinci yıldadır diyoruz. Cevap Bursa. Petrol fiyatlarındaki artışa bağlı olarak son üç yılda üretilen benzinli mazotlu araç sayıları grafikte verilmiştir. Buna göre son üç yıldaki üretilen mazotlu araç sayısının bütün araçların yüzde kaçıdır? Mazotlu araç sayısını sayacağız arkadaşlar. iki bin altı yılında iki, iki bin yedi yılında altı, iki bin sekiz yılında on iki. Bütün araçların yüz deniyor. Bura iki bin altı yılında dört artı ikiden altı tane, altı, altı, iki bin yedi yılında on artı altıdan on altı ve iki bin sekiz yılında on altı artı on ikiden yirmi sekiz. Toplayalım. Mazotlu araç sayısı iki, altı daha sekiz, on iki daha yirmi, on altı, altı daha yirmi iki, yirmi sekiz daha elli. elli de yirmi. iki ile genişletirsek payda yüz oluyor. Yüzde kırk olmuş oluyor. Cevap Ceyhan. Diğer sorumuz, bir sınıfta on sekiz erkek, on iki kız öğrenci olduğuna göre sınıftaki dağılımı gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisidir? Burada yüz kırk dört, yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli altı bunlar açı arkadaşlar. Daire grafiği sorularını şöyle yapıyoruz. Tamamı üç yüz altmış derecedir. Kaç öğrenci var toplam? otuz öğrenci var. otuz öğrenciye üç yüz altmış derece düşüyorsa kız öğrenciler mesela on iki tane. on iki tanesi kaç derece olur diyoruz. İçler dışlar çarpımıyla on iki çarpı üç yüz altmış eşittir otuz x. Sıfırlar gitti. üçe böldüm bir. üçe böldüm on iki. on iki çarpı on iki yüz kırk dört oluyor x. on iki öğrenci, yani kızların bulunduğu yer yüz kırk dört derece olmalı. A şıkkında kızların bulunduğu yer yüz kırk dört derece olarak verilmiş. Cevap Adana.
Diğer bir sorumuz, şekildeki grafik bir ailenin aylık harcamalarını göstermektedir. Giyim ile kira, giyim ile kira, eğitim ile yakacak harcamalarına eşit. Eğitim ile yakacak harcamalarına eşit. Ve gıda harcaması eğitim harcamalarının üç katıdır. Ve gıda harcaması eğitim harcamalarının üç katı. Gıda harcaması için yüz seksen T L. Gıda harcaması yüz seksen T L. Ayrıldığına göre eğitim için kaç lira ayrılmıştır? Şimdi arkadaşlar burada gıda eğitimin üç katıydı zaten. Gıda yüz seksen olarak verildi. Dolayısıyla ne yapacağız? Gıdayı üçe bölerek, yüz sekseni üçe bölerek eğitime harcanan miktarı bulmuş olacağız. Eğitime harcanan miktar altmış liradır. Cevap Edirne. Testimizin bu bölümü burada bitiyor. Daha fazla soru için lütfen sitemizi ziyaret ediniz. Hepinize başarılar. Başarılar.